Madencilikten tarıma, inşaattan ormancılığa. Sektörlerinizdeki en büyük meydan okumayı biliyoruz, kesintisiz ilerleme. İşte bu yüzden varız. BigDipper Makine Türkiye. Gücün sınırlarını yeniden tanımlıyoruz. Biz, zorlu endüstrilerin lider çözüm ortağıyız. Ürün yelpazemizin kalbinde, performanstan ödün vermeyen tekerlekli yükleyiciler, paletli kazıyıcılar ve kazıcı yükleyiciler yer alıyor. Her bir ekipmanımız, sahadaki en karmaşık görevleri başarıyla tamamlamanız için tasarlandı. Sadece ekipman değil, kesintisiz güç tedarik ediyoruz. Coğrafi sınırları tanımıyoruz. Türkiye'den başlayarak, Çin, Endonezya, Malezya, Tayland ve Kamboçya'ya uzanan küresel bir lojistik ağına sahibiz. Bu devasa altyapı, yedek parça temininden teknik desteğe kadar, ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olmamızı sağlar. BigDipper Makine Grup olarak, kendimizi stratejik bir iş ortağı olarak konumlandırıyor, projelerinizin başarısını güvence altına alan sektörel uzmanlığı ve güçlü ortaklığı taahhüt ediyoruz. Biz, geleceği birlikte inşa etmeye hazırız.